Müziğe, sanata gönül vermiş ve bunun artık bir araştırmasını yapan, notasyonunu e, yapmaya çalışan e, müzisyenler var. Ve bu müzisyenler de bunları araştırıyor. Yani bazı bizim e, biraz toplumumuzda şu şu şekilde düşünenler var ya, biz zaten biliyorduk. Biz zaten biliyoruz. E, ya da sen yanlış biliyorsun gibi e, konuşan insanlar var. Ama iş araştırmaya, nota yazımına geldiği zaman ortada hiçbir şey yok ve bunun olmaması, araştırmanın olmaması zaten bir sonraki e, nesile faydamızın olmayacağı anlamına geliyor.